Her şeyi değiştirebilir. Sonuçta var olan ilanı kapattıysa yerine yeni ilan açacaktır. Yeni ilanda da büyük olasılıkla şartları güncelleyecek. Güncellenen şartlarda da sağlıkla ilgili değişiklikler olabilir. EASA standartlarında değişiklikler varsa ya da sivil havacılık standartlarında değişiklikler varsa onlar ilanlara uygulanır. Bunun dışında yaş kriterlerinde ileri geri hamleler yapılabilir. Taban yaş, tavan yaş değişiklikleri gelebilir. Pek çok şey gelebilir. Yani başvuranların dil puanları ile ilgili değişiklikler gelebilir. Yukarı gidebilir, aşağı gidebilir. Genel görüntü aşağı gideceği yönünde ama dil yetersizliğine dair feedbacklerden dolayı yukarı gideceğine dair şeyler de var, beklentiler de var. Yaş kriteri aslında tavanda yukarı git ya da aşağıya gitmeyebilir ama tabanda yukarı ya da aşağıya gidebilir. Yani başvuruların daha genç olması ya da biraz daha olgun olması sağlanabilir. Bence orada da bir ayar yapılması lazım. Çünkü başvurularımızın bazıları hiç olgunluk taşımıyorlar. Daha çocuk yaştalar. Yani bütün bunlarla ilgili değişiklikler gelmesi mümkün. Ama ilan açıldığı zaman, ilan açıldığında ilana başvurulur. İlana başvurmanız lazım. Son gün başvururum, bir hafta kala başvururum. Sonrasında bekleyelim bakalım. Bu iş bu şekilde yapılmaz. Yani diğer hava yolları da ilanlar açtılar. Bir tanesi çok zaten short açtı. Onu hızlı bir şekilde açıp kapadı mesela yani. Başvurdun, başvurdun. Gözünüz ekranda olacak. Yani zaman tanırlar, fırsat tanırlar. Daha çalışacak zaman var. Pace'e çalışırım, CRM'e çalışırım. Hele hele CRM, CRM'e Pace'ten sonra çalışayım. CRM bir angarya değil hayatta. CRM Pace gibi de değil düşündüğünde. Pace'te çalıştığın hiçbir şeyi hayatın boyunca hiç kullanmayabilirsin ama CRM'de öğrendiğin her şey hayatında sana fayda sağlayacak şeyler. Fazladan birkaç tane kitap okuyacak olursan hiçbir yerine bir şey olmaz. Farkındalık geliştirmenin yolu CRM'den geçer zaten. Azıcık farkındalığınızı geliştirin. CRM'i köprüden geçene kadar ayıya dayı denilmesi gereken bir süreç olarak görmeyi bırakın. CRM size ömür boyunca lazım. Stres yönetimi ömür boyunca lazım. Liderlik ömür boyunca lazım. Anladın mı? Uyku, yorgunluk, uyku yönetimi, yani task management, görev yönetimi, bunlar ömür boyu lazım. Her işte lazım, her zaman lazım. Bunlar gelip geçici, bakmayın. Köprü ayı dayı ilişkisi değil bu CRM yani.